Selamünaleyküm arkadaşlar. Soru çözümlerimizle devam edelim. Bağıl hareket soru çözümleri. Kuzeye doğru V büyüklüğünde sabit hızla hareket eden. Şimdi arkadaşlar şuraya öncelikle yönleri çizelim. Arkadaşlar genel olarak böyle gösteriliyor. Yanlış çizseniz de sorun olmaz bu. Sağı doğu, solu batı, yukarıyı kuzey, aşağıyı güney gösteriyoruz arkadaşlar. Şimdi adamın verdiklerini yazmak için önce yönleri belirledik. Kuzeye doğru V büyüklüğünde sabit hızla hareket eden K aracındaki gözlemci diyor. Kuzeye doğru V. Hemen çizelim bunu. K aracı kuzeye doğru V ile gidiyormuş. V K eşittir V. Tamam. Bu araçtaki gözlemci L aracını V büyüklüğünde sabit hızla batıya doğru gidiyor görmektedir. Batıya doğru görüyormuş. Şöyle. Kim kimi görüyor arkadaşlar? K aracındaki gözlemci L aracını. Yani L gözlenen, K gözlemci. Ne yaptık arkadaşlar? Gözlenene eksi gözlemciyi ekledik. Bu neymiş? Batıya doğru V'ymiş. Şuraya yazalım. Şöyle. Tamam. Şimdi adam bize neyi soruyor? Buna göre L aracının yere göre hızı kaç metre bölü saniyedir? Arkadaşlar verilenler bunlar. Elimizde K var. L artı eksi K var. Bize L'yi soruyor. Arkadaşlar bakın elimizde bu var. Yukarıda K burada. Bir de bu var. Bize L soruluyor. Bakın elimizde olanları topladığımızda zaten direkt eksi K ile K birbirini götürüyor. Ne kalıyor? L. O zaman toplayalım arkadaşlar elimizdekileri. Bakın yukarı V var elimizde. Sola V var. Yani batıya V var. Kuzeye V var. Batıya V var. Bunları topladığımızda V, V nedir Pisagor'dan? V kök iki. Bunları toplayınca bize ne kalıyordu? L kalıyordu. Ne bulduk arkadaşlar? V kök iki. Tabii yön olarak burası neresidir arkadaşlar? Yönünü de sorabilirdi. Kuzey batı derdik. K V diyeyim. Kuzey batı. Sıradaki sorumuzla devam edelim arkadaşlar. İki tane hareketli vermiş yine. K ve L hareketlileri. Birinin hızı on metre bölü saniye, birininki sekiz metre bölü saniye. Aralarındaki açı yirmi ve on yediden toplayınca zaten güzel bir açı çıkıyor arkadaşlar. otuz yedi derece. Yönlerini falan da vermiş. Şimdi neyi soruyor? K aracının L aracına göre hızı kaç metre bölü saniyedir? K'nın L'ye göre hızı. Arkadaşlar K'nın L'ye göre hızı diyorsa K aynı kalacak. Eksi L olacak. Arkadaşlar K aracının L aracına göre hızı nedir? Gözlenen K artı eksi gözlemci. L gözlemci olduğu için eksi yaptık. Bunu soruyor arkadaşlar. E yapalım. K aynı kalsın. L'yi ters çevirelim. L böyleydi. Biz bunu tam tersine çevirdik. Bize çünkü kim lazım?
Eksi L lazım. Diğeri neydi? sekiz. Tamam. Şimdi yapalım arkadaşlar devamını. Şimdi bakın elimizde bir sekiz var. Bir de on var. Bunları toplamaya çalışıyoruz. Nasıl bir şey düşünelim arkadaşlar? Şöyle düşünelim bakın. Elimizdeki bu on ile bu sekizi toplayacağız. Bileşenlerini ayırarak toplayacağım arkadaşlar. Bakın şurayı şöyle yatay düzlenmiş gibi düşünün. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bunun iki bileşeni olacak. Bakın burası kaç derece? otuz yedi. otuz yedinin yanında ne oluyordu? dört. Hatırlarsanız dört, üç, beş. Şimdi arkadaşlar beş diyeceğimiz yere on dediğine göre biz de buraya dört değil ne diyeceğiz? sekiz. E o zaman diğer bileşen ne olacak? Şöyle altı. Şimdi arkadaşlar sekiz ile onu toplayacaktık. Onu ne yaptık? Bileşenlerini ayırdık. sekiz altı. Dikkat ederseniz sekizler birbiriyle zıt yönlü oldu. O zaman bu işlemin sonucu nedir? altı metre bölü saniyedir. Devam edelim arkadaşlar sıradaki sorumuzla. Sabit hızlarla hareket etmekte olan K ve L hareketlerinin hız büyüklükleri ve yönleri şekildeki gibidir. Buna göre K'nın pardon L'nin K'ya göre hız büyüklüğü nedir? L'nin K'ya göre. Kim gözlemci? K. O zaman neyi soruyor? Gözlenene eksi gözlemciyi ekle. Bunu soruyor arkadaşlar. L aynı kalacak. K'yı ters çevireceğiz. Arkadaşlar L aynı kalsın. Sağa doğru altı. K ne olacak? Ters çevrilecek. Böyle değil de artık tersine. Arkadaşlar ben şu e, düzlemleri kullanacağım. Yani sağa doğru altıyı şöyle göstereyim. Sağa doğru altı. Bununla şu onu ters çevirip toplayacağız. Ters çevirelim. Böyleyken diğer tarafa çevireceğim. Şöyle yaptım. Artık bununla işim bitti. Böyle. Şimdi bu ikisini toplayacağım arkadaşlar. Ne yapalım? Yine deminkine benzer bir şey yapacağız. Arkadaşlar bu onu bileşenlerine ayıracağız. Şöyle ve şöyle. Toplama işlemini yapabilmek için. Biliyorsunuz arkadaşlar elli üçün yanı üç, dört, beşti. otuz yedinin yanında dörttü. Burası da beşti. beş dediğim yerde ne yazıyor? on. Yani iki katı. O zaman buraya üç değil altı, buraya dört değil sekiz yazıyor. Şimdi toplamaya çalışıyordum. Onu bileşenlerine ayırdım. sekize altı. Bir de bu altı var. Toplamaya çalışıyorum. altılar birbirini götürür. Ne kalır bize? sekiz. Cevabımız nedir? sekiz metre bölü saniye. Sıradaki sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Bakın konum zaman grafiği vermiş. K ne yapmış? kırktan dördüncü saniyede nereye gelmiş? sıfıra. L ne yapmış? Eksi yirmiden dördüncü saniyede nereye gelmiş? sıfıra. Arkadaşlar biliyorsunuz şöyle sayı doğrusunda burası eksi şey burası sıfır. Sol tarafı nedir böyle? Eksi bir, eksi iki. Sağ tarafı nedir? bir, iki diye gider. Şimdi arkadaşlar <clears throat> K ne yapmış? kırktan sıfıra gelmiş. Ne demek? Bu taraftan sıfıra doğru gelmiş. Yani sola gidiyor.
kırktan sıfıra gelmiş. Kaç saniyede yapmış arkadaşlar bu işi? kırktan sıfıra gelme işini dört saniyede. Demek ki hızı nedir? kırk bölü dörtten on metre bölü saniye. Bu kim? K. L'ye bakalım arkadaşlar. O da eksi yirmiden sıfıra gelmiş. Eksilerden sıfıra. Yani sağa doğru. Bu da böyle. Peki arkadaşlar eksilik burada yön belirtiyor biliyorsunuz. Eksi yirmiden sıfıra dört saniyede geldiğine göre hızı nedir bunun yirmi bölü dörtten? beş metre bölü saniye. Hocam eksiği niye yazmadınız falan demiyorsunuz inşallah. Çünkü arkadaşlar sağ sol diye yönleri gösterdim. Eksiği kullanmış oldum. Şimdi L'yi de bulduk. Neyi soruyor bize? K aracının L aracındaki gözlemciye göre. Bakın kim gözlemci? L aracı. Şunu yapacağız yani. Gözlenene eksi gözlemciyi ekleyeceğiz. Ekleyelim arkadaşlar. K aynı kalsın. L'yi ters çevirerek ekleyelim. K aynı kalsın. Bu L'yi ne yapacağız biz? Ters çevireceğiz. Tamam, şurada çeviriverelim. Eksi L kaç oluyordu? Sağa beşti, sola beş oldu. K ile eksi L'yi toplayacaktık. Arkadaşlar bakın sola beş, sola on nedir? Sola on beş metre bölü saniye. Aradığımız cevabı bulduk arkadaşlar. Sıradaki sorumuzla devam edelim. Hız büyüklükleri verilen hareketlilerle ilgili yorumlardan hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar bakalım birinci madde. K, M'yi duruyor olarak görülür. Arkadaşlar birinin birini duruyor görmesi için aynı yönde aynı hızla gitmeleri lazım. Bakıyorum K M'yi duruyor görebilir mi? K ile M aynı yönde aynı hızla mı gidiyor? Hayır, biri kuzeye biri güneye. O zaman bu madde yanlış. L'nin N'ye göre hızı doğu yönünde iki V'dir. Bunu yapalım arkadaşlar. L'nin N'ye göre hızı. Kim gözlemci? N gözlemci. O zaman şunu soruyor bize. Gözlenen artı eksi gözlemci. Bunu soruyor. Ee, doğu yönünde iki V'dir. Bakalım arkadaşlar. L aynı kalacak. N'yi ters çevireceğiz. Bakın L sağa doğru V. Tamam. N de sola doğru V'ydi. Bize eksi N lazım. O da sağa doğru V oluyor. Ters çevirince. Bunların toplamı nedir? Sağa doğru iki V. Yani doğu yönünde iki V. Öyle mi demiş? Yani doğru demiş. Devam edelim arkadaşlar. Üçüncü maddede M'nin N'ye göre hızı. M'nin N'ye göre. Arkadaşlar N gözlemci. Yani şunu soruyor. M'ye eksi N'yi ilave edeceğiz. M'nin N'ye göre dediği için. Gözlenen artı eksi gözlemci. Yapalım arkadaşlar. M aynı kalsın. Şöyle aşağı doğru V olarak kalsın.
Tamam. N'yi ters çevireceğiz. Arkadaşlar N nasıl? Sola V'ydi. Şöyle V yapacağız. Bu da kim? Eksi N. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz aşağı V, sola V birbirine dik. Nedir o zaman? Tam ortadan V kök iki. Şöyle. Bu işlemin sonucu V kök iki, tamam. Kuzey doğu yönünde. Bakalım yönünü de kontrol etmemiz isteniyor. Bu kuzey doğumuş. Şuraya koyayım bu bulduğumuz arkadaşlar tam ortaya. O zaman görürüz. Arkadaşlar burası neresi? Doğu. Burası güney. Güney doğu demesi lazımdı. Kuzey doğu demiş arkadaşlar. O zaman bu nedir? Yanlış. Cevabımız yalnız iki. Şimdi arkadaşlar e, bu konuyla ilgili çok fazla soru var ama e, ileriki konuları da ilgilendiren olduğu için hepsini koymamaya çalıştım. Mesela bu da basit makinelerle ilgili ama basit bir şey olduğu için koydum arkadaşlar. Şimdi basit makinelerde hareketli makarada şöyle bir şey vardır arkadaşlar soruya geçmeden önce. Sen buradan iki H çekersen bu adam H kadar gelir. O yüzden buranın hızı iki V ise buranın hızı nedir? V'dir. Sorumuzda bakın K'nın hızına on demiş. O zaman L'nin hızı nedir? beştir. Tabii buradan yukarı çekince L de ne yapacak? O da yukarı gidecek. Hızı ne kadarmış? beş metre bölü saniye. Tamam. Ne diyor? Şekildeki makara sisteminde K cismi sabit on metre bölü saniye hızla yukarıya çekiliyor. Buna göre L'nin K'ya göre hızı hangi yönde kaç metre bölü saniyedir? L'nin L gözlenen K'ya göre dediği için K'nın tersini alacağım. Bu işlemin sonucunu soruyor arkadaşlar. Yapalım arkadaşlar. L aynı kalacak. L yukarı beşti. Biz bulmuştuk. L beş metre bölü saniyeydi. K da yukarı ondu ama bize eksi K lazım olduğu için on olacak. Aşağı on. Şimdi arkadaşlar aşağı on ile yukarı beşin toplamı nedir? Aşağı beş çıkar. Cevabımız bu. Arkadaşlar soru çözümlerimiz devam edecek.